Haftalık zaman aralığında dördüncü dalgamızın içerisinde olduğunu düşünüyoruz. Ve Fibonacci aralıklarımız olan 216, 382, 05 noktalarına kadar düzeltme yapmasını bekliyorduk. Bunu yaklaşık 2 ay önce de analizini yapmıştım. İsteyenler o videoma da bir göz atabilirler. 2 ay önce de bu noktada 3. dalga hedefi olarak belirtmiştim. Tekrardan aşağıya bir ABC düzeltmesi geleceğini de söylemiştim. Düzeltme yapımızın bittiğini varsayarak tekrardan bir 5. dalga hedefimizin analizini yapmaya çalışacağız. Yine bu noktada 5. dalga hedefimiz olan Fibonacci aralıklarına baktığımız zaman muhtemelen 0.07 ile 0.15 aralığını gösteriyor. Yine buradaki gerçekleşecek olan dalga yapısına göre iç sayımlarını belirleyerek hedef noktamızı bulmaya çalışacağız. Şimdi burada artık bu noktadaki gerçekleşen yeni çıkışla birlikte yeni bir sayımla hareket edeceğiz. Yine o sayımın iç dalgalarına bakarak analizimize devam edelim. Yine buradaki senaryomuzda yeni başlayan bir birinci dalgamızın beşli bir yapı halinde yukarı çıkacağı varsayımınla analizimizi devam ediyoruz. Yine onun da şu anda dördüncü dalga içerisinde bir ABC düzeltmesiyle devam ettiğini ve şu anda C dalgasını inceleyerek analizimize devam edeceğiz. Yine C dalgamıza da baktığımız zaman bu şekilde bir sayımın gerçekleştiğini, burada bir 5. dalgamızın bitmesiyle birlikte artık yeni bir dalga sayımının da içerisinde olduğunu varsayıyoruz. Ve ona göre de tekrardan bu bölgedeki sayımlarımızı açarak analizimize devam edeceğiz. C dalgasının iç sayımlarını açtım. Bize burada bir en dik diagonelle bir C dalgası verdiğini varsayımınla buradaki dalgamızı da sonlandırmış olduk. Şimdi artık burada yeni dalgamız için yine bir zarar kes noktamız, yani sıfır noktamızı belirledik. Bundan sonra yaptığı sayımlara da göz atıyoruz. Yapımız şu anda 1 saatlikte. Bazı grafiklerde bu yapılar 4 saatlikte günlükte oluşurken bazı yapılarda da böyle 1 saatliklerde 15 dakikalıklarda oluşabiliyor. O yüzden bu yapıları daha net görmek için zaman aralıklarımızı dalga yapılarına göre değiştirerek kullanmaya devam ediyoruz. Yine bu noktada 15 dakikaya kadar da düşmek zorunda kaldık iç sayımları görebilmek için. Gördüğünüz gibi yine bu noktada bir 3. dalga verdiğini, tekrardan bir ABC ile 4'ü verdiğini, şu anda da son düzeltme dalgası olan 5. dalganın içerisinde olduğunu varsayıyoruz. Yine bu dalganın bitmesiyle birlikte bir ABC düzeltmesi bekleyeceğiz. Tabii ki bu ABC düzeltmesinden beklediğimiz buradaki sıfır noktamızı kırmaması, buradaki sayımımızın da doğruluğunu teyit etmiş olacak. İşleme girmek için plan gerçekleştirecek olursak buradaki sayımımızın bittiği noktadan bir Fibonacci çekerek gördüğünüz gibi burada Fibonacci aralıklarına kadar bir düzeltme bekleriz. O düzeltmeden sonra da pembe noktamız zarar kesin altına stop loss'umuzu koyarak işlemde kalmaya devam edebiliriz. XCN'de de durum bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.